Bir kişi daha geliyor. Biri koşuyor oradan ama başkası o herhalde.
Sopayla gözüme vurdular.
O kaşın da vardı senin.
Ben şimdi sitenin kumsalından şeye doğru, çıkışına doğru yürüyordum işte. Tam bir tane beyaz araba vardı sitenin çıkışının orada, kamyonet. Ee, bir çocuk böyle geldi, ittirdi beni, yere yatırdılar. Sonra sopalarla vurmaya başladılar. Sonra ben kafamı yedikten sonra yüzümü korumaya başladım. Ee, kollarıma doğru darbe alınca yukarıdaki abla dedi ki beyin kanaması geçirdi çocuk, öldü dedi. Ondan sonra kaçtılar. Ee, ben çocukları tanımıyorum. Direkt bana dediler ki e, sen Ertan'ın kardeşi değil misin dediler. Vurmaya başladılar. Çocukları ne gördüm daha önceden ne tanıyorum.
Olay nasıl geldi? Biz şimdi kumsalda arkadaşlarla oturuyorduk. Sonra hmm, kafeden şey gelmeye başladılar sopayla. Ben zaten kız arkadaşlarımız vardı. Dedim ki gönderek. Göndermeye kalmadı. Döndüm. Sopayı yedim. Zaten yere düştüğümde de vurmaya başladılar tekrardan. Ondan sonrası zaten bende yok. Sonra ambulans geldi. on on beş kişi vardır. Sopa vardı. Sopalarla direkt zaten surata çalışıyorlardı.
Oturuyorduk, geldiler. Kuzenime vurdular. Ben de yardım etmek için şey yapınca ben de arada kaynadım. Beyzbol sopası ve cam şişeleri vardı.
Kafanda.